Yüz amına koyayım ses. Cüce ya, bildiğin cüce kral. Durun amına koyayım. Bunun ne tek boyunuz yok? Hiç Taliyah'a benzetemedim burada. Çok güzel la Kaysa. Ah, kaşına gözüne kurban Pantheon. Çok karizma çıkmış ya. Boss geliyor boss. Ananı sikeyim, sırtıyla kırdı lan. <laughs> Gökyüzündekini gördünüz mü? Spartalı ya. Oğlum çok karizma Pantheon ya. Freljord mu burası? Iron Soul mu bu ya? Zoe diyorlar kimileri. Oğlum su. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Göze bak. Göze, bu nasıl göz? Oğlum gerçek adam koymuşlar la bildiğim buraya. Gerçek adam. Gözümden daha iyi yapmış adamlar.
For the beat and the broken, the lost and forsaken, let us never surrender.
Nasıl bir kalite ya? Ah be Taliyah.
Now we rise unto the call.
Oo. Venom. Venom oldu bir anda. Oğlum Skarner bu kadar büyük mü? <laughs> Yükseldim.
Ananı sikeyim ya. Bu nasıl fi- Arkada çalıyor ya. Hmm, hmm, ediyor ya. Oğlum bu nasıl? Ben var ya bir şey diyeyim bak. Hepsi güzel ama. Hepsi güzel ama ben bu iki bin yirmi iki sezon ikini çok beğendim ya. Pantheon'un şu var ya. Şu dağa çıkarken bir şey var ya baba şura. Şuradaki bakış o kadar her şeyi anlatıyor ki. Bak bak. Bak. Ablam yorulmuş yorulmuş. Bu kaçıncı kez tırmanışı bu Tar Targona mı çıkıyordu? O, yani At Pantheon şeyin ismiydi. Suretin ismiydi herhalde. Atreus'tu değil mi gerçek ismi bunun? Adam Darkin yenmiş la. Darkin Darkin. Hikayesini okuduydum. Öyle bir gözlerindeki adamın yorgunluğa bak ya. Artık yani daha kaç kere daha tırmanacağım mı diyordu. Bir şey diyordu. Bir repliği vardı, hatırlıyorsunuz mu? Dilek abladan geliyorum. Bir Dilek ablayı izliyorum. Bir seni izliyorum. Kutay hoş geldin. Aleykümselam. Hayattan bezmiş gibi bakmıyor bu. Bak şu gözleri ya. Her şeyi anlatıyor ya. Kafayı şöyle kaldırıyor ya. Şöyle bir iç, iç çekiyor bak şimdi. Gördün mü?
Kralım çok yaşa.
Orhun'un sakalları çok iyi ya. P U B G Mobile hoş geldin. Çok güzel yapmışlar la. O Viking la bildiğin. Viking ya. Tryndamere sandım ilk başta bak bunu. Gözleri de boyamışlar siyah siyah. Bak görüyor musun? Detaylı detaylı. Bunun niye tek boynuzu yok? Bilen var mı? Ben çok dikkatimi çekti. Bak birisi var, birisi kırık. Kank pant yenmiyor. Sadece kılıçla bağlantısını kesiyor. Jax direkt kafasını kesiyor. Aatrox yenmiyor mu ya şeyi? Darkin'i? <laughs> Yolda düşmüştür ne durun ya. Savaşta mı kaybediyor? Tek tek yok şu an. Oğlum çok iyiler ya. Çok iyiler ya. Ben başta bunları Voley bir sandıydım da voley değilmiş bunlar. Onun takipçileriymiş herhalde. Neydi adı adlar onların ya? Tursit miydi? Tursin neydi ya? U Ursin. Ursin değil mi bunlar?
Bu çok iyi ya. Oğlum bu nasıl bir güç la? Adam sırtıyla kaya kırıyor, kaya kaya. Kaya kırıyor kaya. Sırtında kırıyor buzu. Buzdağını kırıyor. Olaf oynayasım geldi la. Alo. Kaya kırıyor. Ananı sikeyim ya. Voley oynayasım geldi. Zaten seviyordum voleyi. Fırtınanın efendisi voley değil mi bu? Onun şeyi de böyle. Splitshart mı diyorlar ona? Voley yukarıda biliyorum biliyorum, bu takipçisi ya. Kendisi burada yarı ilahtı sanırsam voley. İlah mıydı? Suret mi oluyordu, ne oluyordu? Oğlum çok iyi ya. Tek atıyor la Pantheon hepsine. Zınk. Leona'yı da güzel yapmışlar ya. Güzel yapmış yapmışlar. Tatlı yapmışlar. Full artı full zırhlı Leona topa gank atarken. Gözleri çok güzel ya. Sudaki efektlere bak. Moruk bildiğin gerçek su ya. Oğlum bu nasıl bir göz la? Göz berceğinin yanlarının... Ben pes diyorum, başka bir şey demiyorum ya. La vallahi gerçek olsa bu kadar güzel olan. Benim gözümden güzel la. Ananı avradın. İrise bak. İrise bak. Detaylara bak. Şuralara bulaşmış boyaları bak bak. Aa, bu nasıl bir çizimdir ya.
Ben bir şey demiyorum daha fazla ya. Yorum sizde. Bu gerçek adam mı acaba la? Gerçeği sinematik diye mi koydular? Ne diyorsunuz? Burun tüyleri var la adamın. Sakala bak. Sakalının teli bence bu gerçek. Gerçeğe koydular bence buraya. Karadeniz. <laughs> Ya bildirme ya. Bence bu gerçek adam ya. Riot'a soracağım. Anasını belledi voley her yerin.
For the beat
Her yerin belledi voley anasını.
for the lost and forsaken.
Şu çok güzel la. Bundan güzel yapmışlar Kai'Sa'yı. Gözlere bak. Saçı çok güzel. Simbiyotik mi diyorlardı o şeye?
Let us never surrender. Now we rise unto the call.
Venom. Ananı avradını ya. Aa, voley, aa, volenin bir şeyini daha gördüm ben, suretini. Şu voley değil mi? Oğlum adam tanrı la. Sen, sen kim köpek? Morden'in zırhındaki büyüleri kimse bilmiyor. Helal la Pantheon. Bir yere ulti atıyor da nereye bilmiyorum. Gökyüzüne çıkıyor herhalde. Whistle.
For the glory and the fall.
Ellerine sağlık adamların ya. Harbi diyorum, ellerine yüreklerine sağlık ya. Dünyanın sonu ama Darkinler göze düşürülemez. Vallahi helal olsun ya. Senin düş.